Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Osmanlı'yı kurtuluşa erdirme serimizin üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi önceki bölümde e, yaptığımız savaşı bitirmiştik arkadaşlar. O savaştan kayıplarımız şöyle bir toprak, böyle bir toprak, böyle bir toprak. Bulgar cephesinden de iki tane aldığımız toprak vardı arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar benim yapmak istediğim şey şu. Osmanlı'yı ekonomik gücüne yeniden kavuşturmak. Yani arkadaşlar bu bölümde yapacağımız şey ekonomik yatırım. Ekonomimizi eğer yeniden eski Osmanlı ekonomisine döndürmeyi başarabilirsek hedefimiz olan eski Büyük Osmanlı'ya, yani şuralara şöylece sahip, buranın hakimi, şöylece Avrupa'nın yarısını almış Osmanlı'ya yeniden ulaşabiliriz arkadaşlar ve bunun yolu ekonomiden geçiyor. Arkadaşlar bu arada bu seriden sıkılanınız varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bu serinin yanında yeni bir seriye daha başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar ben önce Japonya bize bir şey yollamış. Ne diyor? Oo, Almanlara karşı değil, Ruslara karşı koal abim kırk beş altına yani. Japonya canım benim, ben Ruslardan kurtulmaya çalışıyorum. Sen bana ne diyorsun ya? Şimdi arkadaşlar Ruslar benim savaş aç, benim e, üstüne devlet yıkmamdan dolayı şu anda bayağı bir devletle savaşta ve gördüğünüz gibi yani yavaş yavaş Rusya gücünü kaybediyor. Ayrıca Fransa da yine benim devletleri yıktığım için savaşta. Birleşik Krallık zaten yani maşallahı var abi. Fransa'yı ele geçirdi resmen. Şimdi Rusya gördüğünüz gibi buradan bayağı bir ordu ordu kaybetmiş. Eğer e, İran şuraları falan alırsa, buradaki ordularını sömürürse arkadaşlar ben şöyle bir Ruslara karşı taarruz başlatabilirim. Hatta şöyle minik minik bir ordulanalım. Ben akıllanmıyorum arkadaşlar. Az daha Ruslar benim devletimi yiyordu. Ama bakın ben hala akıllanmıyorum. Ruslara savaş açacağım diyorum. Yani izlediğiniz adam böyle bir psikopat. Şimdi arkadaşlar bu arada enflasyon çıkmış. Hemen dev, e, serinin başında yapmadığımız e, araştırma yatırımlarında hemen yapalım arkadaşlar. Şöyle ordularımızı da attım. Aslında buradan ordu basıp ileriye taşımak daha mantıklı olur. Evet. Şimdi arkadaşlar geçen turlardan kaybettiğimiz aslında çok bir şey yok. En çok kaybettiğimiz şey dediğim gibi toprak oldu ve siyasi bütünlük oldu. Ya eskiden devletimizin mesela siyasi bütünlüğü vardı. Artık o siyasi bütünlük biraz da olsa parçalandı arkadaşlar. Ondan dolayı olarak yeniden siyasi bütünlüğü sağlamak istiyorum ben.
Ateşkeslerin süresi dolmuş. Bunların hepsi de İngiltere'nin vasalı bu arada. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi. Şuradan şuraya dokuz binlik ordu gidiyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi Aden'e mi saldırsak acaba ya? Bilmiyorum ki. Hele bir şu paramız sıfırlansın arkadaşlar, ondan sonra bakacağım. Evet. Gördüğünüz üzere teknoloji puanlarımız yağmaya başladı. Arkadaşlar, aha Aden. O ben savaş açacağım dedik. Kendi ayaklarıyla geldi, teslim oldu. Kardeş benim vasallarımdan yalnız ordu yürütebiliyorum, biliyorsun değil mi? Haberi yok herhalde Aden'in bizim gücümüzden. Sınıra buranın nasıl ordu dizebilirim? Evet. Şunu şuraya yollasak. Şunu şuraya yollasak. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şu iki bin üç yüzü de şuraya yarı yarı bölelim işte ya. Aslında başkentine az ordu yollamak nasıl bir fikir bilmiyorum ama. Şimdi Aden bize denizden ordu getirmeye çalışırken biz Aden'in arkadaşlar hemen vasallarımızdan saldırabileceğiz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Aden'i denize çıkarttığı ordular yüzünden çok kısa bir şekilde bir turda kapitüle etmeyi başardık ve Aden'i ele geçirdik. Hemen vasalı kontrol et, Steal Resources ve rengi ayarla yapıyoruz. Ve de gördüğünüz gibi arkadaşlar Arap Yarımadası'ndaki hakimiyeti yavaş yavaş sağlamaya başladık. Beni korkutan nokta şu anda arkadaşlar Avusturya, Macaristan falan hiçbiri değil. Beni korkutan nokta Fran şey, e, ne, kıtanın adı, ha, Afrika toprakları arkadaşlar. Şimdi biz bu seriyi bitirebilmek için buraları temelli almamız lazım ve Birleşik Krallık Afrika'nın hakim oldu. Fransa ekonomik olarak geberdi. Oo, Almanya. Hii. Almanya'yı da savunmada iyiydi. Ne oldu bir anda? Oo. Oo. Ne diyor oğlum? Sen ne ettin? Rusya'yı yedi bunlar, sömürdü, bitirdi. Anam. Ben çok yanlış kararlar verdim arkadaşlar. Oo, Rusya'yı ben o kadar zayıflattım mı ya? Allah Allah. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen bir geliyorum.
Geldim arkadaşlar. Gözüme yansıma yapıyordu. Perdeyi kapattım. Şimdi arkadaşlar hemen şu şeyimiz bitsin. Teknoloji puanlarını verelim. Ama şu anda Rusya'ya çok kötü yazık oldu. Aslında Rusya'yı biz şu anda fethedebilecek durumdayız. Bunlarla ittifak olmuyor. Yo, Avusturya Macaristan'ı vasalı yapmış Rusya. Ona Rusya'yı ben dedim o kadar kaybetti falan da Rusya gücünden hiçbir şey kaybetmemiş. Gram bir şey kaybetmemiş arkadaşlar. Baksanıza yani Fransa ile ittifak. Fransa da hala barışı imzalayamadı. Ya Fransa hala nasıl çökmedi ya? Oo, Almanlar Fransa'ya çok kötü atak yapıyorlar. Aslında var ya Fransa'yı şu an yiyebilirim ben. Ama yok ya şimdi ne olur ne olmaz arkadaşlar. Ben bunları... Oo, bunlarla ilişkiler de çok iyi ha. Arkama devlet almak zorundayım. Oo, çok güzel. Balkanlarla ittifakım. Fransa'yla falan savaştı mı bunlar? Oo, oo. Naziler. Kardeş var ya bunlarla ittifak olsam yani dünyayı yönetirim. Dünyayı. Öyle bir devlet yani. İspanya ile biz bir ilişki geliştirelim. Fransa ile de geliştirelim. Aslında ben Fransa'yı alka-, arkama almak istiyorum. Almanya'yı da arkama almak istiyorum. E, Almanya ile de biz ilişki geliştirelim. Almanya şu anda Fransa'yı yiyor. Gördüğünüz gibi bu ne? Dominik. Abi Dominik bile yenebiliyorsa yani. Ama Ruslar, Fransızlar Ruslarla ittifak. Rusların gram gücü yok. O orduların benim Rusları yer. Çok kötü bir fikir. Bundan eminim. Ama denemekten zarar gelmez. Ve eğer ben Fransa'ya ye-, yani yenilirsem arkadaşlar, yani bunu final yaparım. Giderim Japonya'yla, F S A ile doğru düzgün bir seriye başlarım. Ya o yüzden şu an bu Fransa savaşı aslında benim için de bir kilit rol. Çünkü yani Fransa'ya yenilirsem artık yapacağım bir şey kalmaz da Fransa'yı Dominik'i attı. Dominik'ten bayağı güçsüz bu Fransa. Benim Fransa ile ilişkilerim çok güzel ama.
on beş bin, bin dört yüz, on dokuz bin, on beş bin, beş bin, dokuz bin. Ya yok ya. Ama aslında şöyle de iyi bir şey olur. Ben Nazilerle ilişkilerim bayağı iyi gelişirsem, onunla ittifak olursam. Şimdi Nazilerin güç belli abi. Adamlar bayağı gelişti. Normalde bu Alman İmparatorluğu ama ne hikmetse burada faşist herhalde. Şeyini falan değiştirdi ya bu. Ee, hükümetini. Şimdi Fransızlara saldırsam mı saldırmasam? Fransızların ordularına bakacağım arkadaşlar. Saldır abi saldır. Kapitüle etti. Ben Yeni Zelanda'yı ne yapayım abi? Sen ne diyorsun? Oo. Ben bunların ittifakına katılmam lazım. Abi. Müttef şeyleri bırak, müttefikleri, ittifaklara. Yok abi yok yok. Oo, şu Rusya'ya hakaret et. Sen kimsin lan? Oo, abi var ya. Şu anda o kadar bir durumdayım ki ben. Yani benim bu Nazilerle ilişkilerimin çok güzel olması lazım. Beni bunların ittifaklarına alması lazım. Eğer bunlar beni ittifaklarına alırsa var ya. Sen o zaman gör. Abo. Sen kimsin lan? Senin ittifakın kim? İttifakın var mı herhalde yani? Yani Ruslarla ittifak. Senin şey toprakların varmış. Fransa da aslında hala tam yıkılmış değil. Ya sen hayırdır böyle herkese savaş açıyorsun? Yok kardeş. Bir de dur. Sen iyi misin? Karşına kimi alıyorsun? Gözünün yanayım ya. İlhak et şunu ya. Üf. Abicim sen benim vasalım değilsin bundan sonra ya. Git ya git. Git. Git ya. Sen özgürsün bundan sonra. Git benden. Git. Ben seni istemiyorum. Yenil orada. Hıyar. Gelmiş kimlere savaşıyor ya. Bir de benden yardım istiyor. <laughs> Ben de geleyim ki ben de yesinler. He. İyi ki savaşı ilan dememişim. Ah. İşte. Korktuğum şeylerden biri başıma geldi. Asilerle güreşiyor. Bakın. Hollanda da bayağı gelişmiş ha.
Abi var ya, Nazilerin şu anda ekonomisi bir buçuk milyon. İçinde şu anda bu kadar ordu var. Yani Nazileri şu anda şöyle diyeyim size abi. Ruslardan beş on kat daha güçlü bir devlet geldi şu an karşıma yani. Ben bu Nazilerle ilişkileri aşırı iyi tutmam lazım. Hem de aşırı iyi. Eğer o Nazileri arkamıza alabilirsek tamam. Enflasyon çıkmış. O Japonya benimle ilişki geliştiriyor. Tamam Japonya, ben seni seviyorum. Japon İmparatorluğu. Ben de seninle geliştiririm. Hatta ittifaklı olabiliriz. Arkadaşlar bu arada ben şey e, Osmanlı'dan sonra Japonya'yla yeni bir seriye başlamak istiyorum. Şimdi neden Japonya diyeceksiniz? Güzel devlet ya. Stratejik konum falan da güzel. Benim bunlarla ilişkilerim kaç? Tamam iyi. İyi. Şu anda ilişkilerimiz ne kadar fazla o kadar iyi. İyi. Ya Aden? Ya Aden niye gidiyor ya? Ben onun topraklar gitmiyor ha. Şuradan Britanya İmparatorluğu Yemen müttefikliğine saldırıyor. Ya bana gereksiz cephe açıyorsun, gözünün yağını yiyeyim. Sen ne diyorsun ya Britanya Hindistan'a? Oo, bayağı bir devlet burada şey olmuş. Birleşik Krallığın aslında şu anda Afrika'da pek bir gücü yok. Ya biraz aslında bana saldırdığında gördük oğlum, ne gücü yok ya. Ben geçmişte yaşananları unutup unutup saldırıyorum, öyle garip bir şey. Şimdi ne yapalım? Fetih yapmak istiyorum. İtalyanlar. Tamam ya. Ben bu İtalyanları arkadaşlar şöyle diyeyim, eğer bu bölüm gerçekten iyi bir şeyler başarabilirsek tamam. Dördüncü veyahut da beşinci bölümde saldıracağım. Hawaii. Şuna karşı koalisyon kur. Kim bu? Bu kim? Hem Birleşik Krallığı seviyor mu? İyi, Birleşik Krallığı seven ben de severim. De bu devlet ne ya? Ya ne bileyim kardeşim, bana bilmediğin bilmediğin antin kuntin devletlerle geliyorsunuz ya. Portekiz'i vakti zamanında alacaktık ya.
Vallahi. Şimdi ne yapalım, ne edelim, ne öğrenelim. Balkanlara açılmak istiyorum. Balkanların ittifak olduğu pek bir devlet yok. İlk Sırplara mı girsek acaba? Aslında ittifaktan kovalım ya. Ne dersiniz? Tamam. Onlar benim ittifakım kalsın. Şimdi Romanya. Canım benim. Seviyorum seni ama alacağım seni. Seni kendi topraklarıma katacağım. Önce şunları bir yollayalım. Benim vasalım ol. Demedi. Yeniden diyorum, benim vasalım ol. Yeniden diyorum yine aynı şekilde benim vasalım ol. Olmuyor mu? Sen bilirsin. Ben de vasalım yaparım seni. Şu anda Romanya'nın benim ordularımı yenebilecek kadar güçlü olduğunu zannetmiyorum. Yani inşallah. Çünkü karadan saldırsa denizden saldırırım. İttifa yok. Romanya İmparatorluğu. Vassalize the country. Evet. beş, dört, üç, iki, bir. Savaş. Tam da düşündüğüm gibi. Rahatça fethedebileceğiz Romanları. Dur. Tam buradan. Şimdi o iki ordu birleşecek. Evet, birleşti. Çok güzel. Tamam. Plevne. Oha. Üçüncü bölümden Plevne'yi almak çok iyi geldi arkadaşlar. Plevne bizimdir.
Dur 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 abi dur dur. Ya bir yavaş ya. Bulgarlara karşı böyle savunmada kalmamın sebebi ordumu şuraya getiriyor olam. Hayır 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 alacak ya az sonra. Gir gir şuraya. Gir şuraya. Hemen. Tamam oldum. Hı. Yavaşça saldırmaya başlayalım. Hadi be artık kapitüle ol. Şu yukarıdaki topraklarından dolayı kapitüle olmuyor var ya bu. Sıra size de gelecek öbür Balkan'da kapitüle. Şimdi Plevne'yi falan buraları kendime alacağım. Gerisini vasal yapabiliyoruz. Çok güzel. Evet. Artık Romanya'da bizim vasalımız ve Plevne'yi aldık. Sanırım bu benim en çok sevdiğim seferimden biriydi. Çünkü niye? Oraya aldık. Şimdi bunları da abicim ana vatanlarına, şu anki topraklarına itmiş olduk. Çok güzel. Bu arada sanırım ilk defa bir tane araştırma yerini fullleyeceğim. Şimdi hemen bu ordularımızı Plevne'de toplayalım. Plevne artık bir vatan toprağı sonuçta. Değil mi? En uç Balkan toprağı. Tamamdır arkadaşlar. Bunun beşinci bölümü rahat gelir. Plevne'yi aldık ya. Bu arada Almanlar Ruslara saldıracak. Çok fena ordu dikmeye başladılar. Seninle ilişki geliştirmem benim durmuş herhalde. Ben seninle ilişki geliştirmeye devam edeyim ve az kaldı arkadaşlar. Gelişiyor. Tamamdır. İttifak teklif edebilmemize az kaldı. Şimdi çok da üzerime yani koalisyon riski almadan şu anlık birine savaşmak istemiyorum. Zaten maşallah ittifak olduğum devletlerin de gücünün ma Sırplar bir şeyin peşindeler. Eğer Sırplar Avusturya Macaristan'a savaş açarsa diye ben de hemen Macaristan sınırına ordu dikeyim. Çünkü bildiğiniz gibi Macaristan'da bizim almamız gereken toprak var. Arkadaşlar bu arada uzun kırk dakikalık videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi abone olacaksınız, like atacaksınız. Başka şansı yok bunun.
Yayın da yapayım mı arkadaşlar ya? Ben yayın yapmayı seven biri değilim aslında. Ama yayın da yapabilirim. Bakayım saat kaç olmuş? Videoyu başlattığım saati hatırlıyorum. Oo, yirmi dakika olmuş. O zaman arkadaşlar şunu hemen Avusturya Macaristan sınırına götürelim ki bence bunlar savaşacaklar arkadaşlar. Madem öyle arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.